Merhabalar, şimdi size liposuction uygulamaları konusunda kısa bir bilgilendirme yapacağım. Liposuction uygulamaları özellikle sporla, diyetle geçmeyen bölgesel yağlanmalardan kurtulmak için uyguladığımız bir yöntem. Küçük deliklerde girip kanül dediğimiz aletlerle bu bölgedeki yağları dışarı doğru çekiyoruz. Ultrason destekli liposuction'da vakum cihazı öncesinde yine ince kanüllerle bölgeye ultrason dalgaları gönderdiğimiz zaman biz buna Vaser ultrason destekli liposuction diyoruz. Veya yine bu bölgeye lazer ışını ile destekli yaptığımız zaman lazer liposuction diyebiliyoruz. Yine bu bölgeye liposuction işlemleri sırasında hızlı ve basınçlı titreşimli dalgalar göndererek yaptığımız zaman biz buna power destekli liposuction diyoruz. Bu şekilde uygulamalar arasında kendine göre artıları eksileri olan farklılıklar var. Hastamızda uygun liposuction yöntemini seçtikten sonra bölgesel uygulamaların sayısına bağlı olarak ameliyatımız 1 ila 3 saat civarında sürüyor. Ameliyat sonrasında yine uygulama bölgesine göre korse ve bandaj uygulamalarımızı birkaç hafta devam ettiriyoruz. Liposuction uygulamaları konusunda daha detaylı bilgi için şubelerimize başvurabilirsiniz.